Beşiktaş'ta işler yolunda gitmiyor. Devre arasında ve sezon sonunda birçok takviye yapılması bekleniyor. Kaleci konusunda da tam bir bilinmezlik hakim. Formayı Mert Günok'tan alan Ersin Destanoğlu'nun kontratı bu sezonun ardından bitecek. Yeni sözleşme konusunda görüşme yapılmadı. Artı bir yıllık opsiyon. 36 yaşındaki tecrübeli eldiven Mert Günok'un mukavelesi ise 30 Haziran 2027 tarihine kadar sürüyor. Sözleşmede artı bir yıllık opsiyon da mevcut. Ancak bugün itibarıyla Mert'in uzun süre takımda kalması beklenmiyor. Milli eldivenin devre arasında veya en kötü sezon sonunda ayrılacağı konuşuluyor. Tam bir belirsizlik, Beşiktaş devre arasında bir yabancı kaleci transferi yaparsa, büyük ihtimalle Mert Günok gidecek. Her türlü yabancı eldiven, birinci tercih olacak. Bu isim sezon sonunda gelirse, bu sefer de Ersin Destanoğlu'nun sözleşmesi bitmiş olacak. Yani konuyla ilgili tam bir belirsizlik.